Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet. Bugünkü sohbetimizin konusu, evet, bir mümin iman cihetiyle, imanın edebi cihetiyle defi hacet esnasında isterse birileri olsun, isterse olmasın tesettür şarttır. Yani gizlenmek şarttır. Eğer birileri varsa, yani bir ağacın, bir, bir taşın, bir kayanın arkasında saklanıp da bu şekilde bir hacet gidermek farzdır. Yani tese, yani farzdır tesettür. E, hiç kimse yoksa şayet yine de en az böyle e, bir kayanın mesela arkasında sırtını mesela kayaya verip önü de ondan sonra diğer tarafa, o önün de diğer tarafa verdiği zaman eskiden mesela böyle anteri giyiyorlardı. O anteri de iki e, yani şeyini iki ayağını birleştirip o şekilde o anteri böyle aşağı sarkmak ta ki avret mahalli görünmemesi. Eğer birileri olursa setir farzdır. Eğer birileri olmasa şayet o setir nedir? Sünnettir. Burada Ebu Hureyre naklediyor bu hadisi. An Ebu Hureyre fi hadisin tavil. Annebi sellem kal ve men etel gaite felyestetir. Kim büyük abdesti yapmak üzere, evet, helaya gittiği zaman, badiye, çöle gittiği zaman yani ne yapsın? Evet, örtünsün. Yani herhangi bir örtünme, yani onu saklayacak bir herhangi nesnenin arkasına yani oturması. Fe in lem yecid, eğer bir ağaç, bir kaya falan bulmazsa çöldür. Ha, illa en yecma'a ketiben min ramlin felyestedbirha. Eğer kum varsa kumu biraz biraz biriktirsin, arkanı, makadini o tarafa ona versin, önünü diğer tarafa, önün üzerine de ondan sonra o ayağını iki evet ayağını birleştirsin, onun üzerine ne yapsın? O anteni aşağı doğru sarsın, sarksın. Evet. Bak ne diyor? İle en yecma ketiben min ramlin felyestedbirha birhu. Yani arkasını ona versin. Önü de dediğim gibi yine o anteni yani sarksın aşağıya. Peki niye böyle yapsın? Yani arkanı o biriktirmiş böyle kuma dayatsın yani. Diyor fe inne şeytane yel'abu bi mekâidi beni Adem. Şeytan beni Adem'in makadiyle daima ne yapar? Oynar. Men feale fakat ahsene. Kim böyle yaparsa Efendimizin sünnetine tam uymuş olur. Ne güzel ona, ne mutlu ona.
Ve men la, kim arkana böyle bir birikinti yapmazsa, arkasını ona vermezse böyle düz bir çölde, ha, fela harace. Ona bir günah yoktur. Ama sünneti terk etmiş olur. Sünnetin terki büyük sevaptan mahrumiyettir. Ya Rabbi, hiçbir sevaptan mahrumiyeti bana ve hiçbir mümine nasip eyleme. Bu hadisi ahraca Ebu Davud ve İbn Mace ve sahhahahu İbn Hibban vel Hakim. <clears throat> Bu hadisten çıkaran hükümler. Evet, hiç kimsenin, birincisi hiç kimsenin bulunmadığı bir ortamda hacet giderirken örtünmek sünnettir. Birileri eğer varsa örtünmek nedir? Evet, farzdır. Hadisin özellikle son bölümünün buna delaleti gayet açıktır. Yani birileri varsa örtünmek sünnettir. Birileri yoksa, birileri varsa örtünmek farzdır. Birileri yoksa yine örtünmek nedir? Sünnettir. Yani ala kulli hal edep, ala kulli hal Efendimizin sünnetine ittiba. <clears throat> Zaten Allah'ın muradına, yani Allah'ın marziyat, marziyatına ulaşmak için, Allah'ın muhabbetini almak için, Allah'ın rızası dairesine girmek için Efendimizin her bir sünnetine, her bir adabına riayet eden mümindir. İkincisi, hacet giderirken kişiye örten şey sırtının arkasında olmalıdır. Yani mutlaka arkası en az, yani şayet çölse de yine arkasını bir şeye dayatmalıdır. Evet. Dedi ya, sırtını ona dönerek ardına gizlensin. Yani mak'adini onun arkasına gizletsin. Yani mak'adi yani görünmesin. Hiç kimse yoksa da yine görmesin, o sünnettir. Ha, eğer birileri varsa o şekilde yani gizlenmek ise farzdır. Çünkü avretin açığa çıkması evet nedir? Haramdır. Evet. İfadesi diyor ki bunu göstermektedir. Çünkü hacet gideren kişinin dizlerini bükerek birbirine yaklaştırmakla ve mümkün mertebe elbisesini de o dizlerin üzerine sarkıtmak, onun, onun ön tarafında ne yapmak? Örtmek. Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun, başka bir hadis naklediyor ki kâne izâ harace minel gâiti kâle gufrâneke. Efendimiz selam her büyük abdestten sonra çıkarken şöyle diyor: gufraneke. Yani Allahümme gfir, Allahümme atlibu gufranek. Ne demek? Burada iki mana vardır. Bir, Efendimiz ne evliyadır ne asfiyadır. Efendimiz peygamberdir. Seyyidül evveline vel ahirin. Bütün peygamberlerin yani başıdır, seyyidir Efendim. Efendimiz selam hiçbir an bile Allah'ın zikrinden gaflete düşmemiştir. Ancak Efendimiz aleyhisselam evet helaya gittiği zaman, yani defe hacete gittiği zaman o defe hacet esnasında Allah'ı zikretmek lafzen caiz değildir. Onun için o yani defe hacet esnasında Allah'ın zikrinden uzak kaldığı için gufraneke diyor. Allah'ım senin affını istiyorum. Senin zikrinden uzaklaştım. Bir, iki dakika mı beş dakika mı kaçsa. Ha. Bu bir mana. İkinci mana uzundur. İkinci mana yani yani Ya Rab senin affını istiyorum. Ne demek? Yani bana akıl veren sensin, bana ruh veren sensin, bana sıhhat veren sensin, bana yediren sensin, bana içiren sensin. Yani e, yedir, yediğim şeyi ondan sonra benim mideme indiren sensin, midemde bana e, benim bütün zerratıma yani sindiren sensin, hazmettiren sensin falan, böyle çok acayip manalar. Onunla, onunla bana güç veren sensin, o nimetlerle bana kuvvet veren sensin, bana sağlıklı ondan sonra bir hayat yaşamı veren sensin. Yine benim sağlığım için benden ondan sonra kazuratı gideren sensin falan. Bütün bu manalar var. Ama bu manalar çok uzun. Yani kısa olarak şöyle diyelim. Bir, birinci mana, ikinci mana değil. İkinci mana daha güzeldir, çok uzundur. Birinci mana şu. Yani Efendimizin her ay girmesi birkaç anlık, dakikalık yani Allah'ın zikrinden uzak kalması, yani Allah'ın affına sığınıyorum. Neden? Çünkü Efendimiz evet beşerdi ama ibadet, ubudiyet noktasında asla beşere benzemezdi. Bir an bile Allah'ın zikrinden hiçbir zaman gaflete düşmezdi. O yani o, o hela esnasında Allah'ın zikrinden uzak kaldığı için gufraneke demiş aleyhisselam. Aleyhisselam diyor ki evet heladan çıktığı zaman şöyle dua ederdi. Eziyeti benden gideren kısa ve beni iyileştiren Allah'ım sana hamdolsun, affını diliyorum. Beni affeyle. Evet. Yani hakikaten Efendimizin bütün hal ve hareketleri ne kadar güzeldir, ne kadar saadetlidir. Kim dünyada dahi cenneti yaşamak istiyorsa Efendimizin sünnetine tabi, tabi olsun. Efendimizin her bir sünnetin adabına dahi riayet etsin. O zaman cennete gitmeye gerek yoktur. Cennete gitmeden önce dahi cenneti yaşamış gibi olur. Çünkü ahlak-ı Muhammediye evet cennetin saadeti, ta, cennetin saadetidir. Hazreti Muhammed'in ahlakı dünyada bizim için cennettir. Allah'ım bu cennetten beni ve hiçbir mümin mahrum eyleme. Bizi Efendimizin sünnetiyle, adabıyla tedip ve mütesennin eyle. Yine sünnetle ilgili tabi konuşuyoruz. Bak şimdi üçüncü nokta, nokta, nokta üstadımız Cenab-ı Hakk'ın hadsiz merhameti olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın evet ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Efendim selam evet yani diyor ki burada e, Üstadımız diyor ki Yani Allah'ın rahmeti nedir? Sonsuzdur. Hiç kimse Allah'ın rahmetine nokta koyamaz. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Bütün mahluk için, hususen zi hayat için, zi şuur için, yani insan için, hususen ehli iman için, hususen evet Allah'ın emrine semi'na ve ata'na diyenler için. Allah'ın rahmeti sonsuz olduğu gibi hadsiz bir muhabbeti de vardır. Allah Celle Celaluhu bütün mahlukatına sonsuz bir muhabbeti vardır. O muhabbeti nedir? Esmanın tecelliyatı o muhabbetin ta kendisidir. Evet, esma tecelli etmezse kainatta hiçbir mahluk bir mahluku sevemez. Eğer bütün bu mahbublar nedir? Allah'ın Vedud isminin küçücük bir cilvesidir. Bütün kainattaki mesnuatın mahasiniyle, bütün kainattaki mahlukatın güzellikleriyle, güzel yönleriyle ve süslenmeleriyle kendini hadsiz bir surette sevdiğini gibi, yani Allah muhabbetiyle, bütün mahlukatın o güzel taraflarıyla Allah ne yapıyor? Kendini sevdiriyor. Allah beni insan yaratmış, bana güzel ahlak vermiş, bana akıl vermiş, bana ruh vermiş. Bütün bunlarla kendini bize ne yapıyor? Sevdiriyor. Peki biz ki insanız ve mahlukatın en güzel mahlukuyuz. Hiçbir mahluk insan kadar güzel değildir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Öyleyse bizim asıl iki tane vazifemiz var. Birincisi Allah Celle Celaluhu Kur'an'la sevdirmek bize farz-ı ayn'dır. Farz kifaye değil, farz-ı ayn'dır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da onun sünnetiyle insanlara sevdirmek yine bize nedir? Farz-ı ayn'dır. Ya Rabbi bu iki vazifeyi Ya Rabbi kendine vazife eden, edinen müminlerden eyle bizleri. Evet. Hususen sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişuur mahlukatı sever. Evet, Allah bütün mahlukatını sever. Muhabbetini verir. Ve bütün o güzelliklerle kendini onlara sevdirir. Her bir güzel şeyle kendini sevdiriyor. Allah kışıyla da bize kendini sevdiriyor. Yazıyla da, sonbaharla da ve her şeyle. Peki hususen insanlara. Evet, neden? Çünkü yeryüzünün halifesi insanlardır ve ehli imandır. Cennetin bütün lataif ve mahasini, cennetin bütün o güzellikleri, incelikleri, cazibeleri, lezzetleri, nimetleri ve cilve-i rahmeti olan bir zatın nazarı muhabbetini yapmak, kendine celbetmek, çalışmak. Yani Bütün dert nedir? Bütün bu nimetlerle Allah kendini bize ne yapıyor? Sevdiriyor. Yani öyleyse biz de her bir nimette Cenab-ı Hakk'ı tanımalıyız, sevmeliyiz. Onun merziyatı dairesinde nasıl girebiliriz? Dert bu olmalı. Ne kadar bu mühimdir ve ne kadar âli bir maksat olduğunu bilbedahe, yani ap açık bu anlaşılır ve ortadadır. Mesele nedir? Yani bir mürid şeyhini sever. Gölge bir muhabbettir. Gölgelidir. Bir aşık maşuku sever. Gölgedir. Ana baba evladı sever. Gölgedir. Kainattaki bütün muhabbetler gölgedir. Bütün bu muhabbetler o vedudtan geliyor. O vedudun eğer tecellisi olmazsa hiç kimse kimseyi sevmez. Belki her bir mahluk diğer mahluka bir canavar olur. Öyleyse tek bir nokta vardır. O da nedir? Nasıl Allah'ımızı her hareketimize, her hareketimizde, her ibadetimizde onun sevgisini, onun muhabbetini, onun rahmetini celbedebiliriz. Madem nasıl kelamıyla, e peki bunun yolu var mı? E var var. E nedir? E her şeyde bir ölçü vardır. Bakalım bunun da bir usul var mı yok mu? Var var. Madem nasıl kelamıyla, yani Allah'ın ayetleriyle onun muhabbetine yalnız ittibai sünnet-i Muhammediye aleyhisselatü vesselam ile mazhar olunur. Ben bütün gücüyle, gücümle nasıl Allah'ın rahmetini kendime celbederim? Nasıl onun muhabbetini celbederim? Nasıl onun rızasını elde edebilirim? Yolu nedir? İttibai sünnettir. Yani kim Allah'ın merhametini, Allah'ın şefkatini, Allah'ın muhabbetini, Allah'ın rızasını elde etmek istiyorsa doğrudan doğruya bütün ahvalında, akvalında, efalında Efendimizin sünnetine ittibadır. Sünnetin her küçük bir adabına dahi riayet etmelidir. O zaman Allah'ın bütün şefkatini de, merhametini de, muhabbetini de, rızasını da ne yapar? Kazanır. Yolu ittiba-i sünnettir. Sünnetin adabıdır. Elbette ittiba-i sünnet-i Ahmed Aleyhisselam en büyük bir makasıdı insani. Efendimizin sünnetine ittiba insanoğlunun en nihai hedefidir. Hangi insan? Aklı ve şuuru olan insan. Yani imanla muttasıf olan insanın en büyük hedefi budur. Ve bu sünnetle de o en büyük hedefe ne yapar? Ulaşır. Ulaşır. Ve en mühim bir evet ve hem ve en mühim bir vazife-i beşeriye olduğu tahakkuk eder. Evet, beşerin en mühim vazifesi nedir?
Evet, Allah'ın evet muhabbetini, rızasını, merhametini kazanmak. Onun yolu ittibai sünnettir. Sünnetin adabına riayettir. Allah'ın bizi Efendimizin sünnetine ittiba edenler ve sünnetin her küçük bir adabına te tedip olanlar, tedip olan müminlerden eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.